Merhaba arkadaşlar. Ben Yağmur Oyunda kanalından. Bugün sizlerle beraber Akinator uygulamasını oynayacağız. Ben birkaç kez oynamıştım. Kendimi mi sorayım? Acaba beni sor. Acaba beni bilir mi? Hayır, benim adım da Yağmur. Bir dizi mi? Hayır, ben dizide hiç oynamadım. Hayır, isterdim ama çıkmadı. Evet. Sayılır. Evet. Ben Yağmur'um. Sen içgüdü filminde rol aldın mı? Hayır, ben hiçbir filmde rol. Saçlarım uzun mu? Hayır, benim saçlarım hiç uzun değil. Hayır. Evet dedim. Hı? Dur. Bu City kim? Bu kim? Hayır, ben bu değilim. Yani devam edeceğim. Evet. Hem üniversiteyi yanlış yaptım. Evet ya Yağmur. Hayır. Hayır. Evet, ben Türk'üm. Hayır, ben altı harfliyim. Y, A, R, M, U, R. Evet. Doğru, hayır. Ben altı harfliyim. Karakterin saçlı yaptıklarım yani. YouTube'la ilgili oldu dedik ya, salak şey. Evet, ben bir bayanım. Hayır. Evet. Doğru, geri dönelim. Hayır diyelim, ben YouTube'da önde değilim çok. Evet, ben bir çocuğum. Film çekecek diye şarkısı var mı? Ben Hadise değilim ki. Garip kıyafetler giyeyim. Hayır, ben garip garip kıyafetler giymiyorum. Garip grubumuzda mı? Hayır, ben erkek değilim ki. Erkek grubu. Mert'i Paniri. Hiç sevmem. Yok. Buz ile bir bağlantısı var mı? Buz'u biraz severim ama a, bağlantı değil. on beş yaşından küçük mü? Evet.
üç yaşında mı? Hayır, ben on üç yaşında değilim. Yazmayı biliyor mu? Evet, ben yazmayı biliyorum. Böyle bir şey var. Adım Ya ile başlıyor. Evet. A var. Soyadınız. Karakterin aynı soyadına mı sahipsin? Hayır diyelim çünkü bu benim. Evet. Rihanna ile düet yaptı mı? Hayır, ben Rihanna'yı biliyorum ama hiç sevmem. Benim adına L harfi var geçiyor mu? Hayır, benim adımda L harfi geçmiyor. Smite oyunundan mı? Hayır, ben Smite ne bilmiyorum. Kesin silah kullanmak mı? Silah oyunlarını hiç sevmem. Kız kardeşi. Keşke olsaydı ama bir tane erkek kardeşim var. Sen ve karakterin aynı dede ve neneye mi sahipsiniz? Hayır. Ben karakterim zaten <laughs> on yaşından büyük müyüm? Hayır. Hayır. Ben dedim zaten kısa saçlı mı? Evet, ben kısa saçlıyım. Piyano mu çalmakta? Evet, ben piyano çalıyorum. Ama o piyano değil, piyano. Yani hayır. Çocuk filtresi açık olduğunda bir karakter önermem mümkün değil. Başlangıç mümkün. Ben çocuk filtresini açmadım ki. Açtım mı? Dur geri döneyim. Arkadaşlar çocuk filtresi açık diye bulamamış. Oyunun keyfini reklamsız çıkartmak istiyor musun? Hadi. Sonsuza kadar kapat ve diğer tüm özellikleri tadını çıkar. Hayır, sağ ol. Kadınla dur, kapatalım şunu. Evet diyelim. Hayır, ben premium'u yüklemem. Beni esir aldılar. Aa, burada. Açtım. Hadi ben böyle daha güzel oynayabilirim. Şimdi kendimi bulduracağım. Karakterim bayan mı? Evet. Ben bir bayanım. Dizi oyuncu mu? Hayır. Ben hiç dizide oynamadım. Hayır. Ben Kıbrıs'tanım. Evet. Ben gerçek hayattayım. Porno oyuncusum. Porno ne bilmiyorum. Hayır. Sayılır yani. Evet. Hayır. Ya geriye. Hayır. Herhalde değilim. Evet, ben bir Türk'üm. Hayır, ben Galatasaraylıyım. Yağmur. <laughs> Hayır.
Ye, evet var. Sonra çalıştın Akinator. Hayır, ben basketbol oynamayı bilmem. Karakterim daha önce bir dizide filmde oynadım. Hayır, ben hiç dizide oynamadım. Hayır. Herhalde değil değil. Herhalde değil, olamaz. Ben böyle bir şey karakterin bir yarışma sayesinde mi ünlü oldu? Hayır, ben hiçbir yarışmaya katılmadım. Karakterin anne pirencı... On... Hayır. Ben orası neresi bilmiyorum. Tövbe tövbe. Yağmur, hayır. Maalesef. Hayır. Ben altı harfliyim. Hayır. O ne bilmiyorum bile. Evet. Hayır dedim. Evet. Ben çocuğum. Yazmayı biliyorum. Evet. Yazmayı biliyorum. Oyuncu dur bir geriye gideyim. Bu ne anladığını? Hayır, ben onayım zaten. Olmayacağım. Yağmur. Evet. A var. Şarkı söylüyor mu? Evet, söylüyorum. Karakterin YouTuber mı? Evet, YouTuber'ım. Bakugan'dan mı? Bakugan'ı hiç sevmem. Latin kökenli mi? Hayır. Öyle bir şey yok. Evet. Doğru. Beni bilirse çok şaşıracağım. Ünlü müyüm ben? Yağmur Dündar. Yağmur Dündar kim? Hmm, tanımıyorum. Hayır. Tanımıyorum Yağmur Dündar kim? Evet. Devam edelim. Hadi salak şey. Beni bulabileceksin. on kişiden daha fazla yüksek. Hayır. Ben hiç bu gruptan değilim. Yağmur hayır. L olmaz. on beş yaşından büyük mü? Evet diyorum. Yanlış diyorum. Ben hiç evlenmedim. Hayır. Evet diyelim. Hayır, ben popüler birisi değilim yani. Benim gibi değilse. Bu arkadaşım bu kim? Tövbe tövbe, kapatıyorum.
Bu ne bu tip? Arkadaşlar Akinator uygulaması böyle bir şey. Yani. Hiç tavsiye etmiyorum. Bu göbeğe bakın, bu göbeğe. Hayır, çok tavsiye ediyorum. Çünkü daha önce ben açtım, Şahan kanal dedim. Eso'yu dedim. Zor zor listeden buldum. Sonra bir de gitaristi buldu. Ruhi Çenet'i buldu. Enes Batur'u buldu. Her şeyi buldu ama bir beni bulamadı. Yani evet arkadaşlar. Hoşça kalın.